Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte GTA 5'te ölmeme challenge yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çimenlik bir alandayım. Ve bu alanda <laughs> bir sürü köpekler var. Olamaz bu alanda.
You've got to Jonathan.
Arkadaşlar peşimize polis takıp 5 yıldızlı polis takarak arkadaşlar polislerden ölmeden kaçmaya çalışacağız. God mod falan yok. Bakalım başarabilecek miyiz? Şöyle gelelim ve şurada. Oo, burada da park var. Park var. Peşimize polis takana kadar. O bir yıldız taktık. <laughs> Köpekler Allah'tan kaçıyor arkadaşlar. Yoksa var ya. Oo, burada cinayet oluyor. Siz burada artistlik mi yapıyorsunuz ha? Artistlik mi yapıyorsunuz siz burada? Allah, köpek öldürecek lan. <laughs> Polisten önce köpek öldürecek bizi, olamaz. Şöyle bir geri çekilelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir yıldız polis takmayı başardık peşimize. Ne yapacağız? Dur bekle. Silahımızı tabancadan çekelim artık. Şöyle güzel bir. Hayır, geçtik, olamaz. Polisler bizi bulması lazım. Evet. Polise kartop atacak değiliz arkadaşlar tabii ki de. Ne yapacağız? 5 yıldıza kadar ölmeden ulaşıp 5 yıldızdan polisten tekrar kurtulmaya çalışacağız. Ölmeyeceğiz. Bakalım polisler bizi arıyor arkadaşlar. Bu sefer tam tersini yapıyoruz. Polislere doğru gidip yıldızımızı yükselteceğiz tabii ki de. Şimdi bir polis vurduğum anda ne olacak? Polisin yıldızı 2'ye çıkacak zaten. Bazenler arkadaşlar bir headshot atıyorlar. Olamaz diyorsunuz. Olamaz. Böyle bir şey. Evet, 3 yıldız yaptık bile. En baştan 3 yıldız yaptık. Bakalım. Arabamız. Oh yeah. Of be. <laughs> Muhteşemdi be. Mükemmeldi arkadaşlar. Evet, helikopter de daha gelmedi. Şu yolda o barikat kurmuşlar. Alın size barikat. Barikatsa barikat. Evet, önümüze gelen polislerden olamaz. Polisleri geçtik, buna takıldık. Evet. Bir araba daha geldi önümüze. Olamaz. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm be. Çok kötü takıldık arkadaşlar. Önlerine var ya, fena takıldık. <laughs> Hastaneden şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bakalım. Öldürmeyi başardılar. 3 yıldızda öldük ama şimdi gelsinler bakalım. Hadi al. Ortalığı dağıtıyorum, al. Gelin polisler, al. Ortalığı haşat ettik arkadaşlar. Aha, şu kamyonu da patlatalım. Dur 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 dur. Canım god modumuz yok arkadaşlar. Yanımızda patlatırsak tabii ki de 2 yıldız oldu bile. Şimdi bizim bir tane araç bulmamız lazım onlar gelmeden önce. Koşarak tabii ki de kaçamayız. Araç bulmamız lazım. Motor da olur aslında. Şu binanın çatısına mı tırmansaydık acaba? Çatıya gelmeleri biraz zor olabilir. Aha! Karşıda bir araba gördüm. Evet. Dur dur dur. <laughs> Oradan ama polisler geliyor. Bekleyin be. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde çatışıp o arabaya ulaşacağım. Hazır mısınız? Aslında var ya, hata yaptık arkadaşlar.
Helikopter bizi vuracak. Aha, buradaki araba ışık. <laughs> Buradaki araba ışıkmış ya. Yani ışık derken ışıkta duruyormuş. Olamaz, dur. Şu arabaya bineceğiz mecburen artık. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet. Araba olarak bunu almak zorunda kaldık. Bakalım arkadaşlar. 4 yıldız yapmışız işte. Oo, tekerimi patlattılar. 4 yıldız yaptık. 4 yıldız. O araba <laughs> oradaki araba arkadaşlar ışıkta duruyor. Biz de o kadar çatışıyoruz. Adam bastı kaçtı. Tekerlerimiz patladı ama gördüğünüz gibi gitmeye devam edebiliyoruz. Ön tekerlerimiz yok. Bu yolda bizi kolay kolay yakalayamaz. Ama bu yolun ucu acaba nereye çıkıyor? Şu yolda durup bir araba çevirmemiz lazım. Bu arabamızın tekeri patladığı için. Mermi yiyoruz. Mermi yiyoruz, olamaz. Mükemmel. O değil de biz burada oyalanıyoruz. Canım yarıya indi. Arabamızın tekeri sağlam. Arabamız muhteşem arkadaşlar. Şuradan ineceğiz. 4 yıldız. Hadi bir 5. yıldızı da yapmayı başarırsak muhteşemiz. Sürekli kaçarak arkadaşlar 5 yıldız yapabiliriz. Bekleyin bakayım. İşte bu. <laughs> Çok keyifli be. İşte GTA'nın amacı bu arkadaşlar. GTA böyle oynanır. Durun bakalım. Ve istiyorsa... Polise gerek kalmadı ki, kendimizi vurduk ya. Olamaz böyle bir şey. Arkadaşlar bir şey dikkatinizi çektim bakın. Her seferinde hata yapıp kendimizi öldürüyoruz. Yani hatayla öldürüyoruz. Adamların bizi öldürmesine gerek kalmıyor. O yüzden şu arabaya bineceğiz. Ve ölmeme challenge'ımızı başaramadık hala. Bu arabayla kaçamayız ya. Daha yeni arabamız mükemmeldi. O arabadan sonra bu araba çok kötü. Şuna bir bakar mısınız? Al işte, kapımız da kırıldı. <laughs> Kapımız da kırıldı arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Mermi attıkları mermi bize değecek. Böyle bir şey olamaz. Şu araba daha güzelmiş. Durun şu arabayı alalım. Polis bizi araya dursun. İn bakalım. 2 yıldıza çıktık polis. Polisin önünde. Evet. O değil de arkamıza bir jip takıldı arkadaşlar. Burada polisten dışında aynı zamanda çeteleri de varmış. Evet. Yapacağımız iş işte bu. Of, şu araba daha güzelmiş. Onu mu alsak acaba? Ama risk atmayalım. Bir dakika. Bu sefer öldürmeyi başaramayacaklar. En fazla rekorumuz arkadaşlar şu anda 4 yıldız yaptık.
Bakalım 5 yıldız. Tekerimiz patlamasın ne olur. İşte bu. Of of, helikopter en kötü ateş eden helikopter arkadaşlar. Bakar mısın? Arkamdan 5. <laughs> Arkamdan 5. Olamaz. Of be. Dur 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 dur. Arkadan fena. Kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu. Oo! Direklere çarpmaktan artık korkuyorum arkadaşlar. Çünkü direklere çarptığımızda ölüyoruz. Şu arkadan ne geliyor ya? Ölmüyor be. Oo! <laughs> Allah, trafik kazası yapmışlar. Olamaz böyle bir şey. Trafik kazası. O değil de arkamızda her baktığımızda önden bir arabamız sağlam hala. İşte bu. Ana yola doğru çıkıyoruz arkadaşlar. 4 yıldız yapmayı başardık, işte bu. Oo, yola bir sürü bariyer koymuşlar arkadaşlar. Of. Arabada canımız azalıyor ama şu anda yarıdan fazla arkadaşlar canımız. İşte bu. Şöyle. Araba değiştirmek için mükemmel bir yer buldum ama oraya durursak arkamızdan gördüğünüz gibi bayağı ekip geliyor yani. Arabanın kapısına bile. Aha, bu ne oldu be? Toprağın içine girdi arkadaşlar. Olamaz, bizi durdurmaya. Ne oluyor be? Adama bak, polise yardım ediyor. Terbiyesiz. Terbiyesiz, al sen de ölmeye hak kazandın. İşte bu. Hadi bir 5. yıldızı görelim. Olamaz. Arabamızın tekeri bozuldu. Sıkıştı. <laughs> Sıkıştı ama durun bekleyin. Araba değişmemiz artık şart arkadaşlar. Ben de canımız yarıya indi. Araba almamız lazım ama arkamızda bir sürü ekip geliyor. Ne olacak şimdi? Oo, dağdan iniyor aşağıya. O arabaya gidebilirdik aslında. Şu yola sapacağız arkadaşlar. Ve arabamızın tekerleği dönmediği için araba alacağız kendimize. Öleceğiz. Öleceğiz. Buraya kadarmış yolumuz. Arkamızda 4 tane arabaya öleceğiz. Şu arabaya nasıl bineriz arkadaşlar? Bas gaza, bas gaza. Bozuk bozuk bununla gideceğiz. Yapacak başka çaremiz yok. Ölecektik arkadaşlar. Maalesef çıkamadım. Orada çatışacaktım. Ve çıkmaya vaktimiz kalmadı. Bozuk tekerlekle ama iyi gidiyoruz. Şimdi peşimizden helikopterleri bıraktırabilir miyiz? Olamaz ya. Arabamız da suya girdi arkadaşlar. Artık hepten gittik. Helikopterler fena ateş ediyor. Şu ağacın oraya kadar ölmeden gitmeyi başarırsak helikopterleri de patlatabiliriz. Hala 5 yıldız yapmayı başaramadık. 4 yıldızız ama şimdi şu helikopteri patlatınca Şimdi helikopterler burada. Şunu da patlat. Artık rahatız, tek helikopter. İşte bu. Olamaz. Yanıyoruz be. Fail bu işte ya. Oh be. Durun bakayım arkadaşlar. Yanan şeyin üstümüze düştü. Böyle bir fail olmaz. Oha 5 yıldız. 5 yıldız yaptık işte bu. Dur bekleyin şimdi, bekleyin. Yola çıkıp araba almamız lazım arkadaşlar. Olamaz 5 yıldızdan. 5 yıldızdan istemeden kurtulacağız. Oraya doğru ateş edelim. 5 yıldızdan kurtulmak istemiyorum ben. Ha helikopter gel, helikopter gel. Helikopter gelsene buraya. Tamamdır dur. Oo geçti. Canımız şu anda nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Canımızı görebiliyorsunuz. Yanıp yanıp sönüyor yani. Mermi yedim. Olamaz be arkadaşlar. Buraya kadar. O değil de bir şey dikkatini çekti mi? Araba ayağımıza kadar geldi. İşte şimdi bu arabaya bineceğiz. Araba ayağımıza geldi işte bu. İşte bu hadi. Oo 5 yıldızdan kaçamadık be. Arka camdan kafamıza girdi mermi. Olamaz böyle bir şey. Kaçacaktık arkadaşlar. Tam kaçıyorduk be. Tam kaçıyorduk. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde bir ölmeme challenge yaptık. Çok zevkli ve eğlenceliydi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.